Kıyamet günü insanlar beyaz, bembeyaz, has unun çöreği gibi bir yerde toplanacaklar. Orada hiç kimsenin bir evi olmayacak. Tahminlere göre insanlar elli bin yıldır dünya üzerinde yaşamaktalar. Dünyamız ise dört buçuk milyar yaşında. Yani daha yeni var olmuş insanoğlu yaşlı gezegenimize şu anda hükmediyor. Fakat dünyanın da bir sonu var. Dünyanın sonu aynı zamanda insanlığın sonu olacak. Kıyamet sura üfürülmesiyle başlar. Çünkü o boruya sura üfürüldüğü zaman işte o gün zorlu bir gündür. Kafirler içinse hiç kolay değildir. Dünya üzerinde var olan düzenin çekici süsüne kanarak ona sımsıkı bağlananlar Allah'ın varlığı ve birliği gerçeğine karşı kördürler. Bütün bunların yaratıcısını, yaratılışını ve bir sona doğru hızla ilerlediğini asla düşünmeden sadece aldandıkları bu görüntüyle sözde mutlu olur, yetinirler. Oysa onları yanıltan bu kusursuz düzen her şeyin sahibi olan Allah'ın eseridir. Allah'ın yarattığı bu görkemli sistem yine onun tek bir emriyle akıllara durgunluk verecek şekilde son bulacaktır. İşte böyle bir gün ile kesin olarak karşılaşmayacakları zannında olanlar, surun sesiyle bu gafletten aniden uyanacaklardır. Ancak bu uyanış faydasızdır. Çünkü artık Allah ve ahiret adına bir şeyler yapmak için çok geçtir. Yer o şiddetli sarsıntıyla sarsıldığı, ağırlıklarını dışa atıp çıkardığı ve insan buna ne oluyor dediği zaman o gün yer haberlerini anlatacaktır. Çünkü senin Rabbin ona vahyetmiştir. Kıyamet günü her canlının duyabileceği surun sesini kulakları patlatan bir gürültü izler ve yeryüzü daha önce eşi benzeri görülmemiş bir sarsıntıya tutulur. Dev boyutlardaki dağlar, ağaçlar, gökdelenler, binalar, kısaca yeryüzünün her noktası aynı anda sarsılmaya başlar. Bundan önce hiç rastlanılmamış bu sarsıntı karşısında insanlar büyük bir paniğe ve korkuya kapılırlar. En korkunç olanı ise bu sarsıntıdan kaçacak ya da sığınıp kurtulabilecek hiçbir yerin olmamasıdır. Çünkü bu sarsıntı daha önce insanların görmüş oldukları ve yalnızca belli bir bölge ya da şehirde meydana gelen saniyelerle hesap edilen depremlerin bir benzeri değildir. Bu kez yaşanan hiçbir kaçışın olmadığı, aynı anda dünyanın dört bir yanında başlayan ve dünyayı yerle bir edecek olan bir sarsıntıdır. Dünyayı yerle bir edinceye kadar da son bulmayacaktır. Kıyamet, dünyanın sonu geldiği zaman meydana gelecek olayları anlatmak için kullanılır. Aynı zamanda Allah'ın emriyle kainat düzeninin bozulması ve her şeyin yeniden yaratılması demektir.
Peki kıyamet günü neler olacak? Ebu Hüreyre'nin hadisinde der ki, şeytan ve ordusu kaçışıp etrafa dağılacaklar, saklanmaya çalışacaklar ve Kur'an'da da der ki, o gün kimseye saklanacak yer yoktur. İnsanlar başlarını göğe kaldıracaklar ve gördükleri siyah ve yağlı bir gökyüzü olacak. Gökyüzünde gördükleri parça parça etrafa dağılacak, yeryüzü parçalanacak. Kıyamet günü okyanus yanacak ve buharlaşacak, yıldızlar sönüp yeryüzüne çarpacaklar ve her yer kapkaranlık olacak. Ve etrafı karanlık sardığında her şey sona erecek, dünyada canlı varlık kalmayacak. Ölüm meleği Allah'ın huzuruna çıkıp diyecek ki, gökyüzünde ve yeryüzünde olan senin iznin dışındaki bütün varlıkların canları sona ermiştir. Peki Allah'ın izniyle canları alınmayan kimler olacak? Bunlar Cebrail, Mikail ve İsrafil melekleri. Allah'ın bu kez ölümün Cebrail, Mikail ve İsrafil'i de yakalamasını buyurur. En sona da ölüm meleği Azrail kalır ve sonunda ölmesini buyurur. Ve Allah gökyüzüyle bütün gezegenleri eliyle yuvarlayıp saracak ve sonra bugün kimdir o kutsal olan yönetim, kimdir o kudret, bugün kimindir o krallık, nerede o diktatörleriniz, zalim önderleriniz nerede diye buyuracak. Fakat hiç kimse cevap veremeyecek ve Allah diyecek ki kuvvet Allah'a mahsustur. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.